Efes Selçuk'ta salça yapımı belediyenin desteğiyle kolaylaşıyor. Efes Selçuk Belediyesi her yaz olduğu gibi bu yazda kentin merkez mahalleleri ve köylerine salça makinesi götürüyor. Kış hazırlıkları içinde önemli bir yer tutan salça yapımının kolaylaştığı Efes Selçuk'ta kadınlar ve erkekler domatesleri hazırlıyor. Belediye emekçileri makineden geçiriyor ve bu şekilde de salça gerçekleşiyor.
Efes Selçuk'ta salça yapımı belediyenin desteğiyle kolaylaşıyor. Efes Selçuk Belediyesi her yaz olduğu gibi bu yazda kentin merkez mahalleleri ve köylerine salça makinesi götürüyor. Kış hazırlıkları içinde önemli bir yer tutan salça yapımının kolaylaştığı Efes Selçuk'ta kadınlar ve erkekler domatesleri hazırlıyor, belediye emekçileri makineden geçiriyor. Salça yapan vatandaşları görünce onların yanına giderek sohbet eden Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel, bu işe başlamadan önce kadınların salça hazırlığına çok vakit harcadığını fark ettik. Kadınlar çoğu zaman bu işleri tek başına yapıyor. Dedik ki bu işleri erkekler de üstlensin, arkadaşlarımız salça makinesiyle onlara yardım etsin. Efes Selçuk'ta kadınlar ve erkekler yıllardır birlikte salça yapıyor aslında. Bereketli olsun, afiyet olsun dedi.
Bilmiyordum ben sıkıldığını.
Aa, sıkılıyor.
Ee, yeni duydum.
Sıkılıyor. Zaten biz bunu neden yaptık biliyor musun? Bir baktım benim annem falan da çok vakit harcıyor. Kadınlar vakit harcıyor. Eller tutmuyor.
Tutmuyor.
Adamlar erkeklere yardım etmiyor. Dedim ki bu işi erkekler üstlenecek. Dedi ki babam nasıl üstlenecek? Şöyle dedim, bizim arkadaşlar yardım edecek kadınlara. Beyler de onlara yardım edecek. Böylece erkekler artık salça yapıyor aslında.
Muhakkak muhakkak. Bir kasa aldım.
<laughs> Şimdi sen bunu götüreceksin, kaynatıvereceksin.
Domates. Ben kaynatacağım. Kızın oraya sereceğiz. O olacak. Ben şimdi bildiğim için alacağım da iki kasa daha.
Oh!
Çünkü üç ev kullanıyoruz onu biz.
Oh, çok güzel.
Ha, alacağım iki kasa, bir çuval biber. Yine sıktıracağım.
İyi, bereketiniz bol olsun.
Sağ ol.
Songül Görür. Teşekkürler, Allah razı olsun hepinizden. Ee, gerçekten çok zorlanıyorduk. Hep elle çıkartıyorduk. Evde e, kendi imkanımızla çıkartmaya çalışıyorduk. Ee, onun için e, çok çok teşekkürler.
Ben Mustafa Yıldız. Ee, belediyemizde sağ olsun bu hizmetler için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yani çok da memnunuz. Çağırdık geldiler arkadaşlar. Güzel bir şekilde yaptılar. Çok teşekkür ederiz yani. Devamını dileriz. Salça yaptırdık. Salçayı sıktırdık. Hizmetten memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Daha, daha önce elde sıkıyorduk, zorlanıyorduk. Ama sağ olsun belediyemiz böyle bir şeye başvurmuş. İnşallah daha nice hizmetler olur yani.